Herkese selamlar, hoş geldiniz. Gözünü yine markette açanlar. Saat 1'e geliyor, eksiklerim vardı. Şimdi onları halledeceğim. Patatesle portakal aldım da bulgurum azdı. Bu sapsarı oluyor. Akbal'ınki çok güzel. Bir de çilek aldım. Magnolia yapayım dedim kızlara. Süt falan alayım. Kıyma çektireceğim. Daha yemek yapacağım. Eve geldim arkadaşlar ama nasıl geldim? Bizim apartmanın merdiveninde botlarım ıslandı ya, bir kay. Yere bir çöreklendim yine. Allah'ım ya Rabbim, neyse. Fazla bir şey almadım. Patates aldım, portakal, çilek aldım. Magnolia yapayım diye bisküvi aldım, süt aldım, krema. Bir de bulgurla kıyma çektirdim. Şimdi bunları yerleştireyim de önce bir yemeğe karar vereyim. Ondan sonra tatlıyı zaten yaparız. Kızlar bunu seviyorlar. Hazır çilek görmüşken aklıma geldi, orada yapayım dedim. Kıbrıs tatlısını bitirdik zaten. Dün bitti o. Öyle tatlı bir şeyler yaparız bakalım. Ay biraz şu <laughs> oturayım valla, bacaklarım acıdı birazcık. Şöyle İzmir köfte yapmaya karar verdim. Bir baktım galeta unu yok. Azra'ya dedim sen şoka gider misin? <laughs> Ben bir daha çıkamam. Şu kalça tarafım acıdı gerçekten. Şu bizim merdiven zaten kaygan. Botlar da ıslandı ya. Kayıverdim. O kadar karda kaymadım kaymadım geldim <laughs> apartmanın içinde. Neyse, olacağı varmış. Şimdi patateslerimi şöyle hazırladım. Bunları kızartacağım. Köftenin de işte tam malzemesini hazırlamıştım. Azra galeta unu alıp gelsin. Evi toparladım. Makinede şimdi çamaşırlar dönüyor. Bir süpürge açacağım. Şu pişerken onu açarım. Böyle arkadaşlarım. <laughs> Yani günlük işler, koşturma devam. Camlar falan rezil gibi. Hepsi silinecek. Şu kar falan iyice bir aksın gitsin. Yağmur görünüyor mu bilmiyorum. Hava durumuna da bakmadım ama benim acilen salon camlarını silmem lazım. Ama bugün o enerjim yok. Olmadı onu yarın ya da öbürsü gün iyice şu kar falan eriyince yapar. En son balkonu yıkarım. Balkon rezalet durumda. O şeyler eridi. Çöp dökülmüş oraya, Rıza akşam orayı sildi ama toparladık ama yine balkon yıkanacak yani. İş çok, bakalım bir yerden başlayacağız. Patatesler kızarsın. Azra gelir şimdi. Yumurtasını, soğanını, baharatlarını koydum. Tuzla galeta unu ekleyeceğim. Bir de az yağ gezdiririm. Çok da kızartmak istemiyorum. Sonra şey oluyor pişirirken hamur oluyor da. Galeta unu geldi. Hatta biraz daha koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Yağını tuzunu da ekledim. Bir tek maydanoz koymuyorum. Onu da kızlar yemiyorlar diye. Ama normalde maydanoz da katılabilir buna.
Anne, video mu çekiyordun?
Efendim. Evet.
Saçım var dedim ama ben ararım.
Saat 4'ü geçti arkadaşlarım. Yemekler anca hazır. Hemen şöyle tereyağlı bulgur yaptım yine. Burada da köftemiz var. Altını yeni kapattım. Yanına bir de salata yaparız. Yeriz bakalım. Yemek işi tamamdır. Azıcık oturdum şöyle. Bir iki bulaşık var aslında, onları koyacağım da. Bütün çöpleri ayarladım. Mutfaktaki küçüğü, banyodakini, ondan sonra zaten dolmuştu çöp kovam, onu boşalttım. Rıza geldi. O içeri girmeden çöpleri verdim. Çöpleri atıp geri geldi. Öyle birazdan artık yemek faslından sonra falan şu tatlı işine bakarız. Bulaşıklara bakarız. Hepsini hallederiz bakalım. Yemeğimizi yedik. Şimdi dedim şunları suya koyayım. Bulaşık makinesini de çalıştırdım. Evde yıkanacakları yıkadım.
Bunlar biraz suda beklesin de azıcık uzanacağım. Aa, Duru'dan uyuyabilirsem uyumaya çalışacağım ama sürekli başıma geliyor. O yüzden bakacağız. Biraz odaya gidip uzanacağım. Bunlar suda dursun. Tadına da bakmadım nasıl diye ama. Bir 20 dakika uzandım, uzanmadım. Kalktım arkadaşlarım geri. Muhallebimi yapıp dedim soğumaya bırakayım. Malzemelerini ayarladım. Muhallebi pişti. Vanilyasını koydum. Güzel karıştırdım. Bunu şimdi soğumaya bırakıyorum. Kremayı zaten soğuduktan sonra ekleyeceğim. Ara ara da böyle karıştıracağım bunu. Bir 40 dakika falan oldu herhalde. Muhallebi iyice soğudu. Ben ara ara karıştırdım onu. Şimdi bir paket krema ekliyorum. Yine iyice çırpacağım. Malzemeleri ayarladım. Burada bisküvi, burçak, 1,5 paket burçak çektim. Burada da çilekler var. Duru yemiş herhalde, biraz daha çoktu. Bu arada tadı çok <laughs> güzelmiş çileğin. Dedim ya nasıl çıkacak acaba diye. Çok tatlıymış çilek. Güzel çıktı yani. İyice çırptım. Şimdi başlayalım. Şöyle hepsinin dibine bisküvi koyalım. Çay demledi Rıza da. Bir bardak çay içeceğim. Bunları dolaba koyalım. Artık bir iki saat sonra yerler. Kafam bugün böyle bir Leyla gibi, artık havadan mı neden bir şey gibi oldum böyle. Çileğin aslında daha tam mevsimi değil ama yine de gerçekten tadı güzelmiş yani. Şöyle yaptım. Ay çok yukarı kaldırmışım. <laughs> Şöyle göstereyim. Süslemesi zaten keyifli oluyor şöyle.
Yarın şimdi düşünüyorum, o okulun merdivenleri bugün fena haldeydi. Nasıl ineceğiz o merdiveni? Vallahi onu düşünüyorum. Okul açılıyor yarın. 2 gündür evdeydik. Yarın nasıl ineceğiz bakalım. Yolları açtılar ama merdivenler çok fena. Başka da okula inecek yer yok. Gözüm korktu ha. Ve tatlılar hazır arkadaşlarım. Çok güzel görünüyor. Çilekler büyük olunca tabii şunlar daha muntazam duruyor kupun içinde. 3 tane de kase yaptım. Komposto kaselerine. Kızlar zaten birazdan onu soğumadan yerler. Onları öyle gelişi güzel yaptım. Bunları da dolaba kaldıracağım. Bir iki saat sonra biz de birer tane yeriz. Ramazan'da da çok iyi gidiyor bu, yazında aynı şekilde. Zaten bayağıdır da yapmamıştım. Her yaptığımı da bayağıdırdır yapmamıştım diyorum yalnız. Uzun ara verdiğim şeyleri söylüyorum genelde. <laughs> Bunu da en son yazın yapmışımdır. Aynen çilek varken. Neyse, afiyetle yiyelim bakalım. Bulaşıkları falan ayarlamıştım. Tatlılar bayağı soğudu. Kızlar yediler. Onlar birazdan yatacak. Biz de şimdi birer çay içeceğiz. Artık pijama moduna geçtim. Hangisini içeyim? Ben şunu da içeyim. Beğendin mi tatlıyı Durucuk? İştahlı iştahlı yiyordun.
Ben 3 tane yedim.
3 tane yedin. Vay be.
Azra da 4.
Abartma. <laughs> Abartma kız. Kaynamadı mı bu ya? Taş attım sanki onun içine. Rıza ekmeğin ucuna bir şeyler koydu. Ben de şöyle çayımı aldım. Tatlıları sonra yeriz. Kızları zor bela yatırdım. Ocağa da kahve suyu koydum. Deminden beri cırlaş bağırış sesleri geliyor hala. Neyse, tatlılarımızı yedik. Çok güzeldi kıvamı. Zaten kim sevmez onu. Bak bak. Hiç ablasına huzur vermiyor. Neyse. Bir kahve içesim geldi. Aslında fazla gelir bunun üstüne. Çay da içtik öncesinde ama canım çekti.
Ne diyecektim? Videoyu kapatmadan buradan yollayacağım selamlar var. Babam aradı beni bugün. Onunla konuştuk. Biliyorsunuz Karabük Akbal'da çalışıyor. Söylemiştim. Bir iki ay orada çalışacak. Yanına Suna Hanım gitmiş. Bir takipçim. Bana çok selam göndermiş. Selam bekliyormuş. Buradan selamlar olsun Suna Hanım'a. Babam dedi unutma mutlaka söyle. Aslında geliyorlar. Ben dedi hani çoğunu unutuyorum iş yoğunluğundan seni aramaya ya da sonradan geç vakitte aklıma geliyor dedi. Babamın yanına gidip selam gönderenler, babamla tanışanlar hepinize buradan selamlar olsun. Bugün de ben buradaki Akbal'da takipçilerimle karşılaştım mahalleden. Hatice Hanım bir de kızı Elif Hanım'la orada bir kısa sohbet ettik kasanın önünde. Hep takip ediyoruz ama bir türlü denk gelememiştik dedi. Dedim ben her gün buradayım. Onlar Akbal'a ayda bir geliyorlarmış toplu alışverişe. Ben dedim toplu alışveriş yapamıyorum. Ben her gün günlük geliyorum ne eksikse. Bir de arabayı sattıktan sonra hiç toplu bir şey alamaz oldum. Öyle onlarla biraz ayaküstü konuştuk. Hepsine selamlar olsun buradan. Unutmadan dedim söyleyeyim. Videomu da burada artık kapatayım. Editleyeceğim bakayım. Dün zaten kanal... Bak bunlar susmadılar ya. Neyse kızlara Rıza müdahale etti. Onu diyordum. Dün video koymadım kanala. Instagram'dan da yazanlar oldu. Buradan hepinize selamlar arkadaşlarım. Yine bir sonraki videoda görüşürüz. Bir de şunlara ben bakayım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.